Bir ustanın yanında yıllardır çalışan genç bir çırak vardı. Elinden iş gelirdi, aklı da çalışırdı ama içinde bir sabırsızlık vardı. Bir gün ustasına sordu. "Usta, ben artık her şeyi öğrendim sayılır. Ne zaman kendi başıma iş yapacağım?" Usta cevap vermedi. Ertesi gün çırağa bir çekiç verdi. "Şu duvardaki tek çiviyi çak" dedi. Çırak şaşırdı. "Usta, koskoca dükkanda bana bir çivi mi düşüyor?" Ama ustanın sözünü dinledi. Çiviyi aceleyle çaktı. Duvar çatladı. Usta çiviye baktı. Sonra çırağa döndü. "Elin güçlü, aklın hızlı ama kalbin henüz yavaş." Sonra kendi aldı çekici. Aynı çiviyi aynı duvara ağır ağır çaktı. Duvar çatlamadı. Usta son sözünü söyledi. "İş öğrenilir, hız kazanılır ama edep, sabır ve ölçü öğrenilmezse ustalık sadece kibir olur." Çırak o gün anladı. Her bilen usta değildir. Her acele eden de yetişmiş sayılmaz.